Al biraz bastırma, astım, nefes darlığı var. Gözünü seveyim.
Şahıs yakaladı.
Nereye buradan kaçacak bir yerim yok zaten.
Zaten kaçamazsın.
Yani öyle bir niyetim de yok. Gözüm.
Kolay para abi. Kolay para abi.
Şerefsiz.
Ben almadım abi. Ben bunu yolda gördüm, gidiyordum. Bir arkadaş çevirdi beni. Varsa benim görüntüm, ben her türlü gideyim yatayım, cezanı da şeyini de karşılayayım. Arkadaşı yolda gördüm. Benim hiçbir alakam yok yani olayla.
Vurma, polis gelsin, polis alsın.
Anlatırım abi, benim görüntüm varsa ben cezamı da gideyim yatayım ya.
Ya 200 milyon tanesi 20 tane kaşar çaldılar bir ayda. 20 tane.
Nereden, depo mu var abi senin?
Market abi ya.
Markete giriyorlar.
Ya yemin ediyorum 20 tane kaşar, 2 tane kavurma. 1,5 milyar kavurmanın tanesi.
Macera Recep biz de düşünüyorduk bir şeyler çalacağız.
Nereden, depo mu var abi senin?
Market abi ya.
Markete giriyorlar.
Ya yemin ediyorum.